Aslında ağrı, sızı, hassasiyet bunların hiçbirini yaşamadım. Ve en sonunda mutlu son. Merhaba, ismim Nur. Çocukluğumdan beri diş hekimleriyle çok haşır neşir oldum. Bunun sebebi genetiğimle alakalı çocukluğumda geçirdiğim bir hastalıktan kaynaklı dişlerimin devamlı bir şekilde çürümesiydi. Pendik Kurtköy'de oturuyorum ve buradaki diş hekimlerini araştırırken Dentreferans'a denk geldim ve yorumlarına baktığım zaman çok güzel yorumlar olduğunu gördüm ve görüşmeye geldim. Doktorumla birlikte, Mikail hocamla birlikte dişlerimi komple kaplamaya karar verdik. Sağlık açısından bunu yapmamız gerektiğini söyledi. İlk başta diş etlerim kesildi. Hem estetik açısından daha güzel gözükmesi ve sağlık açısından da daha iyi olması için. üç dört defa bir provaya geldim ve bu süreçte hiç acı çekmedim desem yalan olmaz. Mikail hocam ve Yusuf hocamla beraber çok güzel gülüşlere sahip oldum. Hepsine buradan teşekkürlerimi iletiyorum.